Ve o video, o video. Yeni oda vlogu ve ilk yayın Melih Kalkan with unlost TV. Ben de ilk defa izliyorum bu arada. Melih'in renkli skinleri. Ve Melih Kalkan.
Umarım ailenin sağlığı yerinde.
Öğrenmiş, öğrenmiş. Melo.
Efendim abi. Hoş geldiniz odama.
Hoş geldiniz.
Gezdireceğim mi odanı?
Burası benim odam.
Check the mic and make sure it sound right.
Herkese selam, ben Melih. Bugün size odamı gezdireceğim. Hoş geldiniz. Gidiyoruz.
Haydi bakalım.
En güzel gamer odalarından bir tanesi bence.
Aa, çok iyi yapmış lan geçişe evrim.
Benim
Güzelmiş ya. Ben bayıldım bu arada Melih buna yani.
Abi çok iyi.
Evet, Melih'in böyle bir halısı var arkadaşlar ve hiçbirimizde böyle bir halı bile yok yani buna dair.
İnanılmaz detaylar var baksana.
Oo.
Bakalım ne var burada?
Kim yaptı bunu?
Bunu yapan Radiant olan. Reis var, Phoenix var, Sage var, Brim var, So var.
Ha, hepsi var maşallah.
Evet. Sonra burada ayım var Joker'de.
Oo.
Bu niye böyle? Ne yaşıyor ya bu?
Ya gerçek Joker ben değilsem.
Sonra burada bir tane jet posterimiz var.
Oo, kim yaptı bunu ya?
Çok güzel ya. Oo.
Çok iyi duruyor ama ya.
Vallahi benim çok hoşuma gitti.
Abi
Abi bayağı yağlı boya gibi.
Evet.
Ben bunu Discord'un zaten fotoğraf çekip profil fotoğrafı yapmıştım.
Günlük kaç saat spor yapıyorsun?
Bunu İrem yapmıştı bu.
Abi değişiyor.
Teşekkür ederim abi.
Yani bir yarım saat yaptım oluyor, bir 10 dakika yaptım oluyor.
Güzel güzel.
O an
Bir yapar mısın benim için şunlarla ya? Çok ağırmış bu arada.
Melih yapıyor musun lan spor, doğruyu söyle. Bugün yaptın mı?
Hayır.
Al işte. Nasıl olacak bebeğim ama böyle?
Bu hareketi yalnız yanlış yapıyor.
Bugün geç kalktım falan. Kalktım gibi yayına geldim senin.
Bu ne oğlum, ben bunu yeni görüyorum. Ben normal bunu Counter logosu sanıyorum. Üstünde bir de Melih Kalkan varmış bunun.
Evet.
Paşa 3. ayını kutlamış. 3 ay demiş. Teşekkür ederim. Allah Allah.
Bizim bir amcaoğlu var, 20 kilo basıyor.
Ne kadar?
Bak spor konusunda hiç yalan söylemem, 10 numara 5 yıldızsın.
Eyvallah.
Ver bakayım.
Biceps ver bir tane bize Melih.
Hı?
Biceps.
Mesela çıkışı göster şöyle. Güzel. Çıkış nerede? Orada abla, evet.
Öyle.
Burada bir spor aleti daha görüyoruz. Koşu bandı.
Koşu bandı.
Onu da kullanıyorsun.
Benim spor yapmam gerek. O yüzden bunları yapıyoruz.
Spordan
Sağlık.
Sağlık önemli. Keleş var.
Bayağı var ya. Odanın silahtan bir kapıyı çeksen sadece.
Vallahi. Kapının girişi harika zaten.
Arkası arkası.
Baksana arkası.
Abi her taraf yani.
Siyah gri perde. Güzel.
Bu renkli olanlar çok güzel ama harbiden.
Evet, böyle.
Koyu tonlar olunca iyi oluyor.
Teşekkür ederim.
Peki bu tarafa geçeceğiz. Bu tarafta böyle bilgisayarların falan var.
Tamam ben bunu koymuyorum.
Bıçaklar var orada.
Yağmacıyla başlayayım. Burada River Knife.
Oo.
Şöyle bunda bana bir abi yaptı gönderdi.
Allah razı olsun.
Yağmacısı var ya Melih'in.
Güzel değil mi?
Yağmacı çok güzel.
O da
Jetçi artık çok kalın da.
Bayonetin çok güzelmiş.
Aa doğru.
Çok güzelmiş.
<laughs> Yazık kıyaması bakıyor. Herkes çocuğun bıçaklarını alıyor.
Bu arada sen yayınlara başlıyorsun değil mi?
Evet.
Neler yapacaksın yayınlarda?
Neler yapacağım? Valorant hesabımda rank atacağım. Sonra arada beşli gireceğiz. Eğlence. Bol bol.
Videoya burada ufak bir ara, sonra asıl heyecanlı kısımla devam ediyoruz.
Melih kral yoruldu orada.
Çok yoruldum.
Belki söyledi onu ya.
Hadi.
Ne oldu? Alp ne diyor?
Öyle konuştuk ya sen bilmiyordur gerçi de.
Belki söyledi onu ya.
Hadi nasıl? Hadi kanka başla yürümeye.
Hadi yürüyeyim o zaman.
Ayıcı düşün.
Haydi kızlar okula.
Ses yapıyor mu?
Tamam Alp yürüsün. Evet.
Ben böyle ışıkçıyım bana.
Tamam çevir. Aynen. Herkes okey mi?
Ortada. Yes.
Anlat.
Hayır dur öyle mi?
Geçmeden önce bana verdiğiniz destekten dolayı sizlere çok teşekkür ederim. Daha kanalıma video atmadan 70 bin abone olduk.
Tekrardan çok teşekkür ederim.
Videoyu attık. 5 milyon izlenme ve 300 bin takipçi ulaştık. Sizlere yürekten çok teşekkür ederim.
Vallahi ben de.
Adamsınız.
Bu muazzam bir şey çünkü ya.
Bayağı.
Ve senin eserin yani. Seni çok sevdi herkes.
E sen YouTube olayını yaptın o zaman.
Evet.
Twitch ne olacak?
Hayalimdeki olan Twitch'e de başlıyorum. Yani CS,
İlk yayın 9 Ekim Cumartesi. Link açıklamada. Şimdi bakarız hepsine.
Radiant Hero'dan, Smurf'ten bir sürü şeyler olacak.
Oy.
Oo, ya İngilizcesine kurban olurum ben onun ya. Diyor abi adam. Bu çocuklar ne yapıyor burada böyle troll şımarık Melih?
Abi siz ne yapıyorsunuz?
Ben basamakları çıkıyorum Radiant'a doğru.
Immortal 3 kendisi şu an.
Söylüyordu orada.
Eşkale bakar mısın abi?
Işıkçıyım arkadaşlar.
Yüzün parlamasın diye. Zaten beyaz tanesi ya bembeyaz çıkıyor ondan sonra.
Evet.
Neler yapacağım?
Bilgisayar.
Anlat bakalım bize bir.
Ben bir yere çıkayım bekle. Burada telsizlerim var. Burada telsiz var.
Ne telsiz
Bilgisayar var. Mikrofon var. Dünyada iki tane olan.
Ya.
Göster bakalım.
Her odadan bir şey alıyordum. Şöyle. Bir tane odadan <laughs> telsiz aldım. Şöyle bir kulaklığım var. Şuraya da koyayım onu. Sonra her oyuncunun baş belası kablolar var.
Ya sen inanılmazsın ya.
Her yer kablo.
Sonra burada ikinci monitör var. Chat'e bakacağım.
Yorumları oradan okuyacaksın ha.
Evet. Kamera beni görmeniz için. Işık daha iyi görmeniz için.
Seviyorum ya. Sen harika bir çocuksun ya.
Melih Reis burada combo oluyor amına koyayım videoda.
Şaka makinesi abi bu adam.
Melih'in kanalına atmışlar chat'e.
Bizim efsane bomba.
Her an patlayabilir. Spike da C4 de olabilir.
Burada neler var başka? Hava temizleme makinesi herhalde bu da.
Bu da kafa.
Kafa.
Hava temizleme makinesi var. Oksijen çok önemli. Herkes için. Sağlık.
Slogan bu.
Yeni slogan. Sonra kasa var. <clears throat> Melih yazılı, Yerelo, TKT, Daktini yaptı. Güzel bir kasa.
Evet, çok tatlı bir kasa.
Bunun zaten bir videosunu çektik.
Aynen. Ben buna çok özenmiştim bu arada. Hala özeniyorum gördükçe.
Yaptık ya sana da oğlum yeter.
Ya bana Böyle bu daha güzel.
Harbiden yeter da. Allah Allah.
Melih yukarıdaki ışın da çok güzel ha.
Böyle.
Arkada izleyicilerin görmeyeceğin, sadece senin göreceğin şeyler var.
Burada AWP var.
Melih Kalkan TV.
Daha güzel ışık yani ışık kırmızı ışık olunca sıcak bir şey oluyor.
Arkada oturuyorsun abi.
Ortam
He ben bekliyorum öyle. Bisiklet yordu biliyor musun bir tık?
Kalkan TV, babam yazdırdı bunu.
Çok güzel var ya, televizyon programı gibi hissediyorum öyle görünce.
<laughs> Çok iyi.
Çok güzel yani.
Melih ne çalacağız odandan başka?
Daha bir şey yok.
Çalma bence.
Yeter artık, bakış yaptım evet. Bir şekilde.
Yani abi senden joker aldım diye mi yapıyorsun?
Abi Valo oynayacağın zaman Alp'le Berk'i alıyorsun. Counter'da direni beni evrime alırsın.
Kardeşim her türlü duolarız.
Tamam mı?
Günde 15 saat 20 saat sen ne kadar istersen. Yayın
Tabii.
Burada
dışı yayın içi.
Hiç sıkıntı yok.
askerlerim burada Melih. Sonunda başlıyor be macera.
Abi yayınlarımda kitleyeceğim seni Berk abi.
Abi çok istiyorum.
Abim yani kitle tabii ki de yani ben de Cantu abinin bizim yayınlarda olduğu kadar olabilirim yani.
Melih tam ne zaman başlıyorsun?
<laughs> Nasıl ya?
Hani biraz Cantu abi kitle, biraz beni kitle, biraz Alp abi kitle. Şaka şaka. Oluruz yani. Herkesin yayının ilk yayınlarında olduk. Senin de olacağız tabii ki.
Tamam.
İlk yayın.
9'unda.
Neyin 9'unda?
Ha? Ekim.
Ha?
Sana çok sorulan sorular var. Buradan birkaç tanesini cevapla ki yayında bir 500 kere sormasınlar.
Evet.
Mesela bana da soruyorlar.
Tabii abi.
Yayında oluyorum ben. Sen bazen geliyorsun, Melih okula gitmiyor mu diyorlar.
Hı hı. Abi eve öğretmen geliyor devletin verdiği. Yani ben kalabalık ortama çok çıkamıyorum.
Evet, yasak oksijendan dolayı.
Yani yasak, bir de oksijen durumu var. Hastalık durumu var. Yani ne olur ne olmaz sağlık için eve gelmesi daha iyi.
Evet, bu böyle.
Peki sağlığın ne durumda bu aralar?
Çok resmi konuşmuşum.
Sağlığım çok iyi durumda.
Maşallah ya.
Yani hastaneden çıktım. Böyle daha yoğun bir tedavi yaptılar. Kendimi çok iyi hissediyorum şu an.
<laughs> Yerim seni ya.
Süpersin. Süpersin.
Sen hep yolda. Geri kalan hiçbir şey önemli değil.
İnşallah abi.
Şeyi söyleyebiliriz aslında.
Ne yapacaksın yayınlarda?
Mesela ilk yayında güzel bir soru cevap yapabiliriz. Yorumlara Melih isteyebilir.
Tabii.
O zaman yorumlara yazsınlar. Sana ne soruları varsa oradan patır patır yayında okuruz.
Olur.
Ben de moderatörün olacağım.
Yorumlara yazın merak ettiğiniz soruları. Hepsini cevaplayacağız ilk yayınımda.
Bak belki orada güzel bir şey gelirse onu da soru cevap olarak belki YouTube kanalının 3. videosu bile olabilir yani.
Seni hep kitlemeyi bekliyormuş Melih anlaşılan.
Aa evet.
Aa,
Full seni tanıma videosu mesela o yani.
Sormayın ya.
Evet.
Evet, güzel olur.
Oynarız ya Melih'le.
Merak ettiğiniz soruları o zaman
Bir de ben ikinci kişi olduğum yani yayıncıya konuk olduğum yayınlarda daha rahat oluyorum. Daha çok taşak makara yapabiliyorum. O yüzden daha eğlenceli olur.
aşağı yazın. Herhangi bir soru. Fark etmez.
Herhangi bir şey sorulabilir mi? Hiçbir şeyden çekincen yok.
Hı hı. Yok.
Harikasın sen.
Helal.
Videolarını Evrim çeker, editler. Ekibin hazır Melih şu anda. Canavar bir tayfayla başlıyorsun. Baban zaten full destek Ertuğrul abi orada. Vallahi bir daha.
Bravo.
Ertuğrul abi ya.
Helal olsun be.
Annemiz de içeride sağ olsun karnımızı doyurdu.
Öyle bir
Ya evet.
Of.
doyurdu ki hala yiyesim var.
<laughs> Alp 18 tanepoğaça yedi.
Ama
<laughs> Alp sözde arkadaşlar sigarayı bırakmış paşam.
Melih'ciğim yeni
Onun yerine nargileye başlamış bak. Bir bak olaya bir bak.
Paşa bir de şey bırakmış ya sigara, yani 50 bir şeyler arıyor. Gitti oraya, tokum dedi. Yemeyeyim dedi. Sonra Melih'in annesinin yaptığı poğaçalardan bir yemeye başladı.
Maceran hayırlı uğurlu olsun o zaman.
18 saniye.
18-19 tane.
Çok teşekkür ederim.
Eve de aldı.
Melih'ciğim, yeni maceran hayırlı uğurlu olsun o zaman. Her zaman, ömrümüz yettikçe her zaman yanında olacağız yani biz senin.
Çok teşekkür ederim.
Çok fazla sevenim var.
Sağ olasın abi.
Onlara söylemek istediğim bir şey varsa onu da söyle.
Hop ben arkadan hemen uzadım.
Odan çok güzel bizce yani bir gamer odası olarak beğendik de.
Tabii ben kıskandım.
Lan tabii ki amına koyayım, 13 yaşında böyle bir, 14 yaşında böyle bir oda. Ben 18'ime kadar böyle bir oda olmadı benim. Ben 18'ime kadar internet kafedeydim.
Ya tekrardan söyleyeyim o zaman. Sizlere harbiden çok teşekkür ederim.
Bu müzik ne ya bu?
Verdiğiniz bu destek beni çok mutlu etti. İyi ki varsınız.
Bravo!
O zaman ilk yayında görüşmek üzere diyelim. Kapatalım.
İlk yayında görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Ya.
Görüşürüz Melih'im.
Görüşürüz abi. Allah'a emanet olun.
Dur bir saniye abi.
Eli al, 40.000 VP her şeyi alırsın ömür boyu.
Aha dur. <laughs> Lan Melih dur bir saniye, şu hemen hesap değiştir. Şuradan hemen bir biz de şey yapalım. Zaten aboneyiz, like atıp yorum atalım. Yolun açık olsun kardeşim. Umarım YouTube geleceğin gibi olmaz. Tamam. Attık abi. Yorumumuzu da. Hayırlı uğurlu olsun Melih. Yarın dur şuradan şeyde bakalım.
Abi.
9 Ekim'de ilk yayın kaçırma. Arkadaşlar Melih'in yeni kanalı Melih Kalkan alt tire. TV'yi kapattık herhalde değil mi? TV bizimki değil artık. Değil mi Melih?
Evet. Evet.
Ona takibi atalım. Linki de bırakıyorum chat'e. Bırakamıyorum. Diğer chatten bırakın.
Halledeceğim ben halledeceğim.
Direkt bırak ya. Direkt sal oradan. <clears throat> Instagram adresim. Tabii ya. Twitter adresim. Allah Allah. Melih Kalkan'ı takip edelim. Buradan zaten etmişiz. Melih 4K olmuşsun lan.
Of.
Peki benim bu ciddiyetim ne? Güzel güzel. Güzel başlangıç Melih. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi çok